İki Türk yatırımcının geliştirdiği akıllı sulama sistemi ABD'de ve Avrupa'da büyük ilgi görüyor. Azra Yazıcıoğlu ve Kerim Acar bambaşka işler yaparlarken otomatik sulama sistemlerinin yağmur yağarken de çalışmak gibi verimsizliklerine çözüm geliştirerek Grüngard'ı kuruyorlar. Tamamen yerli yazılım ve donanımla Türk mühendis ve tasarımcılarla geliştirdikleri çözümler Türkiye'de çok sayıda belediyenin park ve bahçelerinde de kullanılıyor. Son ürünleriyle sulama sistemlerinin uzaktan kontrolünü mümkün kılarak dünya çapında bir ilke imza attılar. Pilli GSM mobil bağlantısı sayesinde herhangi bir kablolamaya ihtiyaç duymayan bu basit sistemle bahçenizin sulama süreçlerini istediğiniz yerden gerçek zamanlı olarak kolaylıkla yönetebiliyorsunuz. Suya saygı göstermemiz gerekir, bu yüzden teknolojiyi doğanın hizmetine sunuyoruz söylemlerini ise ayrıca çok sevdik. Daha iyisinin mümkün olduğunu gösteren Türk mühendisliğini anlatmayı çok seviyoruz.